Böyle Mehmet Olcar'ın bana verdiği beyaz erkek. Ben Adem Gür. Bu da yine Mehmet Olcar'ın kuşlarından rakipsizlerle beyazlardan çıkma tepeli. Böyle şu oğlu, bu erkek, bu son yavru dişi, bu gidecek uçuma. Böyle dişi yumurtladı, yumurtlayacak ikinciyi. Böyle bir çift yavrum var. Bunlar da uçuma gidecek büyüdükten sonra. Yine böyle bir çift. Bunlar tek aile. Hepsi birbirinden yavru. Bunlar en sonki yavrular. Hepsi bu anne ile bu erkekten çıkma. Bu erkeğin. Bu da en son iki yavrularıydı. Bunları uçuma götürecektim, vazgeçtim. Bu dişi yavrusu. Anne babada siyah marka var zaten. Mehmet Olcar'la benim markam var bu erkekte. Mehmet Olcar'ın kırmızı markası var. Bu dişi yavrusu. Bu da bu dişinin kardeşi. Yine bunların yavrusu. Bunlar böyle. Bu erkek de bu dişi de onların ablaları. Ablasıyla abisi yani. Bu da onların yavrusu, şu arkadaki de dişilik yavru. Yeni yeme düştü o da. Kuşlar böyle zaten 3 çift kuş var. Tek Mehmet Olcar'ın beyazlarıyla beyazlarına bıraktım yani kendimi, hep tepeli beyazlarından bıraktım kendimi. Başka kuş bırakmadım. Öyle kümesim zaten. Böyle boşalttım, kendime oturacak yer ayarladım. Böyle boş. Şimdi buralar temizlik.